Herkese merhaba. Bugünkü YouTube yayınımız altı Mart iki bin yirmi bir İstanbul Yarışı programında olacak. Altılı Ganyan ilk ayına baktığımızda bir müddet yarışmasa da hazırlıklarında çok iyi görünen katma değer lehine mesafede uygun rakiplerin yanında kazanmaya en yakın gördüğüm isimdir. E, bu safkanın en ciddi rakibi yapı itibariyle aslında, e, orijin itibariyle de yatkın olan iki numaralı Winnerman, e, temponun da süratli başlamasından istifade ederek sonlarda yapacağı etkili sprint ile kazanabileceğini düşündüğüm bir diğer isimdir. Daha sonra, e, bir müddet geriye alınan ama hazırlıklarında gayet iyi görünen dört numaralı Doğa Kanunu, yine kısa bir süre geriye alınan ve, e, özellikle Doğa Kanunu tarafından preslere maruz kalmaması durumunda çıktığı gibi bitirme ihtimali bulunan yedi numaralı Volta, bir de, e, bu aralar sıklıkla ikinci olsa da yine yarışın en şanslı ismi olarak görünen bir numaralı Agire'ye şans veriyorum. Yani altılı ganyan ilk ayağı altı, iki, dört, yedi, bir. Tabii ki şans vermediğim isimlerin de, e, kendince şansları bulunuyor. Yani yine riskli bir başlangıç diyebilirim beş ata şans vermeme rağmen. E, yani Aybars'ın kendince geliri var. Hmm, Ganando Solo'nun daha da fazla geliri var aslında. Çünkü bu safkan da uzun aradan sonra yarışlar gördü ve en son ki bu altıncılığından sonra idmanlarında farklılaştığını biliyorum. E, yani Ganando Solo, e, belki tehlikeli olabilir. Fakat ben ilk ayakta altı, iki, dört, yedi, birden birisinin, e, çok büyük ihtimalle foto önünde geçeceğine inandığım için yeterli buluyorum. İkinci ayağa geldiğimizde burada, e, adeta üçüncülük abidesi olan dört numaralı İlsum önde boş kalabileceği bir grup buldu. Mesafenin uzun olması da bence lehine. Babası A Karaca, kısrak babası, e, Kaizbert. Dolayısıyla eğer preslere maruz, maruz kalmazsa dört numaralı İlsum çıktığı gibi bitirebilir. Ancak bu safkanın bu üçüncü olma huyu, e, yani beni işkillendirdiği için açıkçası pek güvenemedim. Ama favori önerecek kadar da, e, çok tuttuğumu belirteyim. Takriben aynı şansa sahip olduğuna inandığım on numaralı Uğur Perisi. Bu safkan, e, son koşusunda tabii bildiğiniz üzere ciddi bir sürprizi gerçekleştirdi. E, o yarışın tesadüf olduğunu düşünenler çok olmalı ki, e, genel puanlamanın yine çok gerisinde kalmış. Halbuki bu safkanın önceki kazandığı yarışı da yine bir müddet aradan sonra, e, bu birinciliği gerçekleştirmişti ve, e, çok etkili bir düzlük sprinti gerçekleştirmişti. Bu da safkanın mesafe olan yatkınlığını gösteriyordu.
Şimdi son koşusunda takı değişikliğine gitti. Sadece kulaklıkla yarışa katıldı ve iyi bir çıkış yaptı. Önceki iki, önceki koşularında iyi, yani yarışa başlayamadığı için başarısız kalmıştı. Dolayısıyla bugün yine iyi bir çıkış yaparsa tempo rolanti başlasa bile sonlarda yapacağı etkili sprint ile bir kez daha kazanabilir. dört numaralı İlsun ve on numaralı Uğur, e, Uğur Perisi bu manada oldukça ön planda tuttuğum isimlerdir. Bu ikiliden hemen sonra dokuz numaralı Tanır Kız. Tanır Kız'ın e, son yarışı uzun mesafedeydi ve bu rakiplerine göre biraz daha iyi isimlerin yanında gayet tatminkar bir dördüncülük elde etti. E, her geçen gün formunu daha da yükselttiği için bence e, çok şanslı olacaktır dokuz numaralı Tanır Kız. Bu üçlüyü diğer rakiplerin oranla biraz daha fazla tutsam da iki numaralı Polatlı Gül'ü özellikle uzun mesafe tecrübesine e, sahip bir isim. Annesi Yürek Kaya'yla anneden kardeş, babası da Özgünan, yani sentetik pistte etkili olabilecek bir isim. İhmal edilmemeli. Son olarak da formda safkan bir numaralı e, Esendur'a şans verilebilir. Üçüncü aya geldiğimizde burada altı numaralı Özgün Stone. Önceki koşusuna baktığımızda önde boş kalan Yetim Ali'yi grubun en gerisinde takip ederek mağlup etmişti. Son koşusunda ise düzlükte son iki yüz son üç yüz metre civarında kapanma sorunu yaşadı. Hatta faule maruz kaldı. Yarış bitti. Artık o saatten sonra hani yarışı kurtarma ihtimali yoktu. Buna rağmen çok ciddi bir fark kapatarak sonlarda e, Niğbolu'ya yaklaştı ve az farkla ikincilik elde etti. Bu performansını bugün de yinelerse Özgün Stone'dan birincilik gelebilir. Fakat gidiş hattına göre on numaralı Tuncer de çok şanslı. Tuncer son koşusunun başlangıcında e, şaha kalkmıştı. Bir talihsizlik yaşamıştı ve derecesiz tamamlamıştı yarışı. Ya da yarışa başlayamamıştı diyelim. Bugün tabi benzer bir talihsizlik yaşama ihtimali çok düşük olduğu için liderliği alacak. Elbette kendisine pres yapma ihtimali olan rakipleri var. Yani işte Lokumoğlu'ndan böyle bir şey gelebilir, Yetim Ali'den böyle bir şey gelebilir, Sülümbiki'den, Sülümbike'den böyle bir şey gelebilir. Ancak e, Tuncer'in bunlardan olumsuz etkilenmeden çıktığı gibi bitirme ihtimali de azımsanmayacak kadar yüksek olduğuna inanıyorum. Ben bu koşuda Özgün Stone'la Tuncer'i eşit şansta görüyorum. Fakat normalde ben buraya iki atla da geçebilirdim. Ancak bu dokuz numaralı Orhun Kağan'ı öngörebilmek, ne yapacağını kestirebilmek ya pek mümkün değil bu aralar. Yani yine kazanıyor, yine kazanıyor. Sıklıkla koşmasına rağmen bir şekilde kazanmaya, e, kazanmayı biliyor. Bu yüzden de ihmal edilmemeli. Yine benzer, e, yine aynı mesafede bin beş yüz metrede e, sonlarda yapacağı etkili sprintiyle foto önünde geçebilir. Üçüncü ayak altı on dokuz. Elbette bu koşuda Sülümbike de iyi koşacak.
E, Batman Aslanı da iyi koşacak. Ancak bunlar bir şekilde ikinci, üçüncü tabelanın diğer sıralarında yer bulacağına inandığım isimlerdir. Dördüncüye geldiğimizde burada beş numaralı Chaotic genel performansı açısından bu, bu rakiplerine göre daha iyi bir isim. Bugün ilk kez uzun mesafeye katılacak olsa da mesafe olan yatkınlığından ötürü Chaotic'le neredeyse riske girecektim. Fakat o riske girmedim. Çünkü tempo net değil. Yani böyle birkaç tane süratli isim olsa, tempo süratli geçse deriz ki Chaotic antrenmanda boğulmayacak, yapacağı etkili ataklarla foto önünde geçecek diyebiliriz. Ancak yarışta böyle bir durum yok. Grupta süratli bir isim yok. Bu, bu durumda Chaotic için riskli bir e, durum olduğu için ben tek önermedim ama yarışın en şanslı ismidir. iki numaralı Ball of Love Chaotic'e göre mesafe avantajına sahip. Son koşusunda bin sekiz yüz metrede kazandı ve sentetik pistte de başarıları malum. Orijin itibariyle de yatı, e, e, yapı itibariyle de uzun mesafeye yatkın bir isim. Eğer geç çıkış yapmazsa önlere de erkenden sarkabilir. Bu da Chaotic'i mağlup edebilme ihtimalini yüksek gösterdiği için Ball of Love'a da mutlaka şans verilmeli. Burada üçüncü bir isme daha şans vereceğim. Bu da üç numaralı e, Filberta. Bu safkan kaba kum pistte e, gayet etkili, başarılı performans sergiledi. Zaten uzun mesafe atı. Sentetik pistte de benzer bir şekilde e, yine başarılı olabilir. Özellikle son koşusunda olduğu gibi yarış önlerde kabullenirse koşunun sürprizini gerçekleştirebilir diyeceğim ama belki benim bültenime göre e, sürpriz görünüyor. E, foto önünde geçebilir. Bu yüzden bu koşuda da beş iki üç ayrım yapılmadan şans verilmeli. Beşinci aya geldiğimizde burada iki numaralı Ferhan ard arda iki güzel birincilik elde etmişti. Daha sonra e, sert grupta tabela dışında kaldı. bin beş yüz metrede Zabun, Jack Sparrow, Luminescence ve My Billionaire'in olduğu grupta geç çıkış yapıp yakın farkla tabela dışında kaldı. Yani mesafe dezavantaj-, dezavantajındaydı bin beş yüzde. Geriye alındı. Geriye alındıktan sonra yaklaşık bir buçuk aydan sonra Grashoff'un ve Believe in Me'nin e, ikinci olduğu yarışta arka grubun, o üç boyluk gerisindeki arka grubun yakın farklarla birlikte fotoya giren isimlerden bir tanesiydi. Beşinci olmuştu. O gün e, gidiş hattı dezavantajındaydı bana göre. Tabii o verdiği aradan da birazcık olumsuz etkilendi. Buna rağmen beşinciliği bence gayet iyiydi. Bugün daha uygun rakiplerinin yanında daha iyi duruma gelmiş bir şekilde ve muhtemel ki tempoda daha süratli başlayacağı için iki numaralı Ferhan sonlarda yapacağı etkili sprint ile kazanmaya çok çok yakın olduğuna inanıyorum. Hatta ekonomi kupon yapanlar, yani normal değil de ekonomi kupon yapanlar bu safkanla riske girebilirler. E, son derece cazip konumda.
Ee, yani ekonomik kuponlardan kastım işte kırk liralık, elli liralık kuponlarda iki numaralı Ferhan tek bırakılabilir. Peki normal ve geniş kuponlarda rakipleri kim? üç numaralı Believe in Me. Bu safkan son koşusunda e, bizi yatırmıştı hatırlarsanız. İkinci kalarak. O gün jokey vurmadı, çalıştırmadı. Son yirmi metrede, otuz metrede safkanla bir e, aksiyonu da bozdu açıkçası. Saf son metrelerde kamçı da vurmadı. Ne yaptığını yani ne yaptığını açıkçası pek anlayamadık. Yarışı kaybetti ama bir şekilde. Bugün illa da liderliği de almasına da gerek yoktu o gün ama aldı. Bugün alır mı bilmiyorum ama ikincilikte de gidebilir. Ancak The Black Stallion'ın geç çıkacağını farz edersek, Kızıl Yağız'ın da George Best'in de liderliği almayacağını farz edersek Believe in Me yine liderliği alarak çıktığı gibi bitirmeye çalışabilir. Yine şanslı durumda. dört numaralı Bozdağ Bey son koşusunda yine kazanmayı başardı. Uyumlu jokey'in idaresinde şanslı durumda. Ve yedi numaralı Kızıl Yağız da son koşusuna göre bu kez siklet avantajına sahip olduğu için ihmal edilmemeli. Yani iki, üç, dört, yedi normal ve geniş kuponlarda. Son aya geldiğimizde burada çok sürpriz konumda bir isimden bahsetmek isteyeceğim. Benim bültenime göre en son sırada şans verilmiş bir isim. on iki numaralı Altın Bartın. Bu safkan önceki koşusunda sert grupta bin üç yüz metre sentetik pistte beşinci olurken o gün işte Black, e, Black Grape koşuyu kazanmıştı. Faranelli de arka grubu geride bırakmıştı. Altın Bartın da yakın farklarla fotoya girmişti. Güzel bir şekilde rakiplerine direnmişti yani. Böyle dikkat çekici performanstı. Son koşusunda ise Ekürisi'nin kazandığı, Kopan Kıyamet'in kazandığı yarışta kaba kum pistte biraz eksik koştu. Bugün ise yine sentetik piste dönüyor ve bu defa bin iki yüz metrede ve dördüncü kulvardan başlıyor. Ee, Halil Kaplan burada binebileceği birçok isim varken bu safkanı tercih etmiş durumda. Ee, daha doğrusu Halil Kaplan'a yakın isimler varken bu safkanı tercih etmiş durumda. Ee, Ekürülerden Musi e, Haşimoğlu isimli safkandan çıkışta kurtulursa, ki kurtulma ihtimali de yüksek, çıktığı gibi bitirerek sürprize imza atabilir. Altını kalın çizgiyle çiziyorum. on iki numara Altın Bartın'ı herhalde bu yorumumdan sonra e, tahminlerde kolay kolay eksik olmayacak. Son sıradan da olsa şans verilecek. En ciddi rakibi iki, iki numaralı Hür Uçan. Bu safkanda bir müddet aradan sonra katılmış olduğu yarışında Altın Bartın da beşinci olduğu o koşuda dördüncülük elde etmişti. Biraz kapandı. Jockey fazlaca zorlamadı ve gayet tatminkar bir performans sergiledi. E, zaten potansiyeli yüksek pedigriye sahip. Hazırlıklarında da e, iyi göründü. Dolayısıyla artan formda iki numara Hür Uçan foto önünde geçebilir. bir numara Anıl abinin hazırlıkları çok çok daha iyi. Ağır siklete alışık bir isim. Zaman zaman da oldukça etkili performans sergileyebiliyor. Hışman çizgi dersinde kazanabilir. Ve beş numaralı Defne Yaprağı son koşusundaki performansıyla hayal kırıklığı yaşatmış olsa da bugün çok daha farklı bir performans sergileyebilir. Normal kuponlar için ben son ayağa on iki, iki, bir, beş yeterli buluyorum. Fakat geniş kupon yapanlar, yani var üç kişi, beş kişi, yirmi beş kişi artık kim ne kadar ortak, hani Twitter'da yazıyorlar ya böyle latife ederek yüz otuz altı kişilik ortak kupon diye. Onun gibi böyle hani geniş kupon yapanlar varsa on bir numaralı Hasret Köprüsü'ne şans verebilirler. E, bu safkan bir müddet aradan sonra yarış gördü. Bu bir müddetten kastım bir aydan biraz daha uzun bir süreydi. E, kendini yarışa pek veremedi. Jokey de zorlamadı. Bugün artan formuyla sürpriz gelebilir. Ve sekiz numaralı Son Parıltı da iyi bir isim olduğuna inanıyorum. Bu safkan da e, gördüğü yarışlarla her geçen gün formunu yükseltti. Sentetik pistte de kapalı kutu konumunda olduğu için sürprizi gerçekleştirebilir. Yani geniş kuponlarda on bir sekize şans verebilir. Ekonomi kuponlar Ferhan Tek, normal kuponlarda orası dört at, normal kuponlarda son ayak dört at, geniş kuponlarda iki at daha e, ekleyebilirler. Dolayısıyla her bütçeye uygun bir tahmin olduğunu e, düşünüyorum. Yarın saat onda canlı yayınımız olacak. Canlı yayın içeriklerini e, Twitter'da paylaşacağız zaten neler olacağını. Tahmini beğendiyseniz her zaman söylediğim gibi e, tahmini beğenebilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi şanslar diliyorum.